İlk olarak bir 50'lik farmla başlayalım. O şekerlerimizi güzel bir ısıtıp daha sonra satın almaya geçeriz. Gelsin bakalım. Bu arada günlerden de cumartesi, herkese mutlu huzurlu hafta sonları diliyorum dostlar. Hadi abi hadi. Hani gerçekten ilk başta farm yapıp daha sonra oyuna satın alma yapmak yani ekstra çok şey katıyor. Yani uzun zamandır oynuyorum. Güzel, devam. Gel. Bir sen eksiktin. Hadi hadi. Abi şimdi şöyle ilk elin günahı yoktur diyerekten 15 binlik alım yapayım mı, ne yapayım diyorum ya. Ver gelsin abi. Korkanın çocuğu olmaz. Yürü Bonanza, kar olmazsa nam olur. Hadi erik, karpuz. Çok güzelsin be. Karpuzları at şimdi. Üzüm ver. Hadi bir de çarpan görünsün. Çarpanın ucu bir görünsün artık. Hadi canım ya. Al sana 100x. Gitti. Arkasından 50. İyi mi böyle ya? Gönder. Ver. Daha yeni son spinde bir şeyler yandı, sonra geri gitti abi. Bir geldi bir gitti. 10.000 gelsin. Yine süper spin. Ver. 2000 aldık amortiyi. Hadi hayırlısı. Sanki böyle 17-18 bin verecek gibime geliyor. Oo abi boş boş atıyorsunuz ya. Allah'ınızı severseniz yani bu suyunu çıkardınız be.
Bir yüz bir görek şurada ya. Bir düşsün artık ya. At erikleri. Üzüm de gelsin sonra. Karpuz. Devam. 25 ver. Hadi bakalım ne olacak burada. Son 3. Abi o 10.000 bir daha gelsin. All in. Gelsin. Hadi bakalım. Karpuz. Hadi mor, erik, üzüm ne varsa at. Bakalım olacak mı? Hadi be. Full üzüm. Erik güzel. Bas şuraya bir 100. Bas şuraya bir 100 abi, gözünü seveyim ya. Hadi lan. Bakalım erik. Bir 100 daha gelir mi? Erik geldi. At üzüm, karpuz, elma. Hadi doldur şurayı. Ver 5000. Oynadım oynayalı daha yeni satın almanın üzerine çıktık ya. Şükür ya. Mor var mı? Mor elma, muz. Hadi. Mor at 2 tane. Atmadı inat ya. Bir değişiklik olsun. Şöyle bir 8000. Sen çekil şuradan ya. Ver 8000. Bir de böyle deneyelim abi. Normal bir alımla deneyelim. Ekranı sildi bak. 4 parça kaldı. İyi. Ufak da olsa geldi abi. 13 çarpan yeter. Nice yandı yani. Sevindi Bonanza. Hadi be, normal alımda 100 gider mi lan? Allah cezanızı versin sizin be. Abi bir şey patlatsa abi artıdayız ya. Ufak iki parça bir şey patlasın yeter ya. Ver. Ver bakalım.
En nefret ettiğim şey ya. En nefret ettiğim böyle boş boş geçiyor. Gösteriş yapıyor böyle çarpan atmadığı zaman en nefret ettiğim olay o işte. Erik üzüm. Uzatmamız geldi şükür. Oynadık oynayalı herhalde yeni geldi. Dördüncü şeker. E çarpan at. Abi 556x ya. Gönder gönder. Hadi. Doldur lan. Bas şuraya bir çarpan artık. Abi çarpan at 800. Uf be, 50x geldi, koyduk abi. Koyduk mu orada koy lan. 55x be. Gelsin abi. Uf. Hadi. Son 4. At mavileri. Muz. Hadi oğlum indir. Erik, üzüm. 10 çarpan geldi güzel. Erik var mı? Mor var mı lan? Gelsin. 55.000. Çok güzel oldu bu. Diplerden yükseldik. Karpuz. Güzel. Muz. Mavi. Hadi lan. Elma çarpan. Hadi şimdi yeşil çarpan. Çarpan olsun artık şurada. 252x çarpan yine gelmedi. Bak. Bu sefer olur mu? Ya ama at çarpan at abi. Bak ya. Atma lan, atma, istemiyorum. Atma çarpan atma. Atma, senin olsun. 6000'e çekelim. Devam. Yüksek bir alım yapmaya gerek yok. Çünkü oyun güzel bir patlama yaptı biraz önce. Gelsin abi. Gönder. Hadi lan kalp. Kalp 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 lan. Kalp lan. Gelsin. 50x bakalım ne geliyor. Ver abi. Ver.
Hemen bir tık daha çekiyorum. 5000'le devam. Abi ufaklara da veriyormuş oyun yani. Hiç yükseltmeye gerek yok şu anda. Zaten verdi. En aşağı bir 3-4 satın alma vermeyecek. Ondan eminim. Çünkü canı yandı. Doldur. Elmalar indir. Aa, muz vermedi ya. At abi karpuz. Bakın yani dediğimi görüyorsunuz. Vermeyecek. Ama bir değişiklik de olsun şöyle bir. Şöyle bir 10.000'lik süper spin alalım. Hem de oyunun algoritması değişmiş olur. Hadi 50x gelsin. Ver. Hadi güzelsin, indir. 100x koy artık. Of, yeşiller de geldi. Lan oğlum şuraya bir 100 koy be. Şükür geldi. Canını yediğim ver. Hadi be, gitti bir 100. Lan nasıl kaçıyor ya? Seriye attı abi, resmen seri seri kaçıyor. Topukluyor böyle. Yüzü görüyor bunun. At o zaman buraya bir 100. Erik. Hadi 100 koy. 20 geldi. Gelsin. O da bizden abi. Bir de uzatma var mı lan? Son spin hadi. O zaman 100 koy. Uzatma yoksa 100 koy. Anlaşalım Bonanza. 50 geldi. Yok 100 abi, 100. İstemem 100. Gelsin. Güzelim algoritma bir değişsin ya. Şimdi normal bir alım yapabilirim. Hatta 7000'lik yapayım. 7000 almamıştım herhalde.
Sen bunu yaptın, ben bir dahakine satın alma yapar mıyım? Yapar mıyım abi? Yapmam. Benim için burada oyun noktayı koydum. 20.000 lira artımla ayrılacak. Bonanza bu terbiyesizliği yapmayacaktı. Son 3 normal satın alımda gördüğünüz arkadaşlar böyle sildi süpürdü. Daha fazla üstüne gitmeye gerek var mı? Yok. Zaten dipten döndük. Sanki 50.000 lira kazanmış gibiyim. Gerçi 20.000 lira artımız olsa da dipten geldiğim için şu anda gözüm 50.000 lirada. Dostlar, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayalım. Çekilişleri, sürpriz hediyeleri kaçırmayın. Oynadığım yer sağ link yorumlarda sormanıza da gerek yok. Yeni gelenlere deneme bonusu veriyorlar. Bilginiz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.